Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubu için katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim. Şimdi kıymetli dostlar, dün beş, dokuz bin beş yüz altmış altında bir kapanış yapmıştık. Bugün önemli dedik. Ee, bugün bu rakamın altında sarkmalar olsa da günün sonunda dokuz bin beş yüz altmışın hemen üzerinde bir kapanış yaptık. Ee, bu kapanış yapmış olması teknik anlamda e, olumlu, onu söyleyeyim. Yani dokuz bin beş yüz altmışın altında biliyorsunuz iki günlük kapanış arıyorduk. E, dolayısıyla dünkü kapanışın devamında bugün de bu rakam altında kapanış olsaydı e, negatif fiyatlama devam edebilirdi. E, aşağı yönlü dokuz bin yüz bölgesine kadar bir geri çekilmeyi artık öngörebilirdik. E, bugün bir nokta yirmi dokuzluk bir tepki geldi ama tepki de dokuz bin altı yüzün üstüne atmış olsa da dokuz bin beş yüz yetmiş civarından bir kapanış aldık. Şimdi bundan sonra durumumuz nedir? Neye bakacağız? Nasıl takip edeceğiz? Aslında şu bölgede ufak bir on beş dakikalık bir al yapısı oluşturdular. Bakın şurada. Ama e, yapının devamı gelmedi arkadaşlar. Şu bölgede aslında şu geldi, yanlış görmediysem. Bir burada yaptılar ama asıl geçmemiz gereken yer şuydu. Bu hedefine gelmeden geri döndü. Yarın takip edeceğimiz rakam gene e, dokuz bin altı yüzün üstüne atıp atmayacağını, atacaksa tutunup tutunmayacağına bakacağız. Buna göre yönümüzü biraz belirlemiş olacağız. Hala bizim için güvenli al bölgesi e, maalesef çok yukarılarda kaldı. E, saatlikte en kötü dokuz bin yedi yüz, e, daha yukarılarda ise e, dokuz bin dokuz yüz elli bölgesi bizim için güvenli alım yapılabilecek bölgeler. Bu bölgenin altında güvenli alım noktamız yok maalesef arkadaşlar. Bu, bu rakamların altında güvenli alım noktası yok. E, ana yönümüz e, en kötü şu bölgeyi geçmesi gerekir ki biraz olsun dokuz bin dokuz yüz elli beş, sonra da on bin yüz altmış biliyorsunuz. Şu bölgeyi geçene kadar, şu son e, taralı alanı geçene kadar, güçlü direnci geçene kadar e, yukarı döndük gidiyoruz e, diyemeyeceğiz, onu söyleyeyim. Yani burayı ne zaman kırar yukarı alırlarsa o zaman deriz ki tamam, güçlü bir şekilde yukarı yönlü hareketimiz başladı, gidiyoruz diyebiliriz. Bunu görmediğimiz sürece maalesef yukarı yönlü hareketler kısıtlı olacaktır arkadaşlar. Yani burası geçilmeden e, yukarı yönlü döndük gidiyoruz diyemeyiz. Günlükte ise dokuz bin beş yüz altmış bizim için en önemli rakamdı. Buranın altında iki gün kapanış arayacağız. Bakın iki gün. Bir gün değil, iki günlük kapanış. Eğer iki günlük kapanışı görürsek arkadaşlar e, yönümüz e, aşağı dönmüş demektir. E, dün kapatmışlardı. Bugün bir tepki geldi ama tepkinin e, benim beklediğim güçte bir tepki değil. Yarın gene dokuz bin beş yüzün altına bakacağız. Özellikle dünkü, bugünkü son dip dokuz bin dört yüz yirmi bölgesi. Eğer bir daha bu bölgeyi kırarsa artık yukarı hareketler de dokuz bin beş yüz altmışın üstüne atacağını düşünmüyorum. Şu bölge artık dokuz bin yüz elli bölgesi bizim için teknik anlamda hedef olur. Çünkü bugün şu bölgeyi bakın, şu destek çalıştı, buradaki destek. Eğer dediğim gibi yukarı alamaz ve bu destek kırılırsa bir sonraki destek hattı o da şurası arkadaşlar. dokuz bin elli ile dokuz bin yüz elli arası. Tam olarak şurası. Şu araya kadar bir geri çekilme söz konusu olur. Üste kaçmış? Üste dokuz bin yüz elli, altta da dokuz bin elli. Yani eğer şu rakam dokuz bin dört yüz yirmi kırılırsa arkadaşlar taradığımız alana kadar bir geri çekilmeyi e, beklememiz gerekir. Burası kırılırsa. Yukarı yönlü hareketlerde hala bana göre hala e, güçlü bir akım yok. Biliyorsunuz biz şu bölgeyi bir e, şöyle söyleyelim. Dünkü yayını izleyen arkadaşlar bilir. Burada acaba bir bayrak formasyonu mu oluşturuyorlar? Bakın bayrak formasyonu için biraz daha aşağı almaları gerekiyordu ve bugün tam olarak dünkü kapanışa göre bugün bayrak formasyonu ilk temas geldi. Dolayısıyla burası bir bayrak formasyonu ise şu hareketin hızlı güçlü bir şekilde devam edip şu en azından şurayı kırıp gitmesi gerekiyor ki bayrak, buradaki bayrak devreye girdi diyebilmek için. Ee, ama şu anda gördüğümüz kadarıyla böyle bir şey söz konusu değil. Ee, o yüzden yukarı yönlü değil de aşağı yönlü gelme potansiyelimiz hala mevcut. Bu bayraksa kıymetli dostlar, yani şöyle bir bayrak söz konusuysa ve bu bayrağa göre de alt banda biz değdik. Bakın şurası bizim için bayrak alt bandına değdik. Tam olarak bir bayrak. Şöyle şunu silelim. Güzel bir bayrak oluşturdular burada ama bunun şu şekilde hareketin güçlü olarak şurayı kırıp devam etmesi gerekiyor. Eğer böyle bir şey olursa on bin altı yüze kadar yukarıda bir marj açmış olurlar. Biz inşallah bu bayraktır diyelim. Yani dokuz bin beş yüz altmışın altı bizim için çok çok sıkıntı yaratacak bir rakam. Bugün bu alta sarkma gelse de kapanış gelmedi. Yarına bakacağız artık. Yani endeksle ilgili e, söyleyeceklerimiz bu kadar. Çünkü e, endeksle ilgili yani ne söylesek boş. E, hala aşağı basmak istiyorlar. Benim gördüğüm en azından o. E, nereye kadar gider, nereden döner bilmiyorum ama yukarı alımlarda ciddi sıkıntı var. Onu söyleyebiliriz. E, şimdi ne denmiş?
Ali Ersoy, Bülent Ülkü alarmlar çalıyor arkadaşlar. Globalde alarmlar çalıyor. Şu çaldı zannediyorum. Yani D A X'ta güzel bir hareket vardı ama D A X zannediyorum aşağı dönecek gibi duruyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi ne diyorduk arkadaşlar? Sormuş olduğunuz hisseler. Bülent Ülkü, Ali Ersoy, Hüseyin Bey, Hüseyin Başpınar, Habib Bey. Teşekkür ederiz. Süleyman Süleyman Batı Söke demiş. Batı Söke olumsuz mu? Olumsuz. Olumsuz maalesef. Şu bölgeyi geçerse bir şey diyemem. on dört kırkın üstüne atarsa ancak kurtarır. Yoksa burası aşağı gelirse dikkatli olun. Gelmeden bakın şu hareket gelirse yeni dip yapmadan herhangi bir yerden dönerse olumlu. Aksi halde olumsuz. Batı Söke olumsuz şu an için. Ergun Bey teşekkür ederiz. Ray Sigorta. Arkadaşlar Ray Sigorta'yı biz şu bölgede bir hedef vermiştik. Yapı güzeldi. Hedefini vurmuş, düşmüş. Dolayısıyla bundan sonrası için yukarı mı bir şey diyemem. Yani e, bilançosunun iyi gelmesi inşallah etkiler ama şu an için bilançolar e, bayağı sıkıntılı geliyor. E, inşallah sizin dediğiniz gibidir. Bilanço iyi gelir. Karton. Şimdi Bahri Bey, karton yön aşağı dön demiştik. Hala bakın şuraya, şu bölgede bir yapı vardı. Yapı hedefine geldi. Şimdi aşağı doğru sarkma devam ediyor. Buradan gelen bir tepki aslında ama güçlü bir tepki değil, onu söyleyeyim. Daha da aşağı basabilirler. Yani endeks sıkıntılı. Bahri Bey, öyle söyleyeyim. Teşekkürler Hüseyin Bey. Serdar Bey demiş ki dakika on altı elli dört üstler gerçek bu. Bunlar aynı adamlar. Oradan oraya aktarıyorlar. Dışarıdan biri gelip bunların malını yüklü miktarda alacak ha. Bunlar adamın feleğini şaşırtır. Yani ciddi anlamda endekse baskı var Serdar Bey. Öyle bir rivayet de şu an için yok. Bekir Bey, Brent Petrol teknik olarak. Brent Petrol. Ya Brent çok oynak. Ben Brent'in yönü aşağı olduğunu düşünüyorum hala. Şura kırıldıktan sonra bayağı bir sert salınım var. Burada yetmiş bölgesi güçlü destek hattı. Buraya kadar gelecek gibi duruyor. Şu hat yetmiş güçlü destek, oraya kadar e, salınım devam edecek gibi duruyor.
Hocam merhabalar. Ee, S and P ve DAX esnasında işlem yapıyorsunuz. Evet. Yani endeksler var. sekiz on tane, çok değil. Yani üç dört tane parite var. İşte Euro, sterlin, yen gibi. iki üç tane de endeks var. Altın, gümüş var, öyle söyleyeyim. DAX, S and P gibi birkaç tane endeks var. Top topu on tane takip ettiğim şey var. O da yetiyor zaten. Çok fazlasına gerek yok. Genelde scalp yaptığımız için. on beş dakikalık borsa hayat, on beş dakikalık grafikler, saatlik olmaz. Yani ben saatliklerde girmiyorum. Benim grafiklerim hepsi saatlik ve on beş dakikalık. Mesela e, saatlik grafikler var ama şimdi mesela şurayı bir açalım. Bakın burada e, şöyle dolar Japon yeni, sadece bir şey göstermek için söylüyorum. Kırılır, devam eder etmez. Şu yapı kırıldı mesela. Anlatabildim mi? Yani bu yapı devamında e, yüz kırk sekiz altmış dokuz şu dibe kadar gelme potansiyeli barındırıyor benim için artık. Şurası e, nedir? E, şimdi mesela e, S and P'de güzel bir tepki vardı ama eğer şu mavinin altına sarkarsa burayı da kırabilirler. Şu mavi e, yükselen hat kırılırsa burayı da sarkabilir. Tutunma çabası var ama ne kadar tutunur bilemiyorum. Ya bunun gibi ben genelde beş dakikalık, on dakikalık ve on beş dakikalık grafikler. Mesela burada altında güzel bir yapı vardı ama altını vermediler. Mesela şöyle çok muazzam bir yapı vardı. Bakın şu fincan kulp vardı burada. Şu kısım çalıştı. Bakın burası çalıştı. Burada sıfır kırk beş tam geldi ama şurası çalışmadı. Yani fincan kulp kıs-, kısmı kadar dedim ki orası gelmedi ama şu bile ciddi bir rakam, bunu söyleyeyim. Şurası bile sıfır kırk beş vadeli de kaldıraçlı işlemde çok ciddi bir marj. Yani işlem yapan arkadaşlar bilir. Çok çok ciddi bir marj arkadaşlar. Ee, Mehmet Demet Veysel Bey, teşekkür ederiz. Kemal Atasoy demiş ki hocam gerçekten Allah Türkiye'deki borsa yatırımcılarına büyük sabır versin. Biraz önce A B D Ukrayna ile anlaşmaya vardı. Haberi geldi. Viop seansına bakıyorum. Yukarı gideceğine aşağı gidiyor. Maalesef Kemal Bey. Erkosu demiş hocam öncelikle emeğinize sağlık. Kaç zamandır endeks düşüşte. Mevcut durumda spot mal taşımak hamallıktan beter. Ben bütün hesapları kapadım. Faiz yüksek, dolar düşük, bilançolar zayıf.
Ee, Ukrayna için Rusya, Ukrayna, Tayvan muallak. Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de e, Trump geldi diyor. Şimdi ben neye istinaden endeks yukarı alayım? Haber yok, bilanço yok. Sisli puslu hava. Paramı üçe bölüp altın, kripto, yatırım fonlarımı aldım. Zaten bölmek zorundasınız. Onu çok güzel yapmışsınız. Tebrik ediyorum Erku Bey. Yani bölmek zorundasınız arkadaşlar. Tek bir yerde para tutulmaz. Ciddi sıkıntı. Arkadaşımız yapmış bunu. Tebrik ediyorum. Bizim endeksle ilgili de yani nereye kadar düşer veya ne, nasıl olur bilemiyorum ama şu an için olumsuzunu söyleyebilirim. Öylesine biri Dinçer Darıcalı. Teşekkür ederiz. Ati demiş ki Panorama gayrimenkul. Kodu ne? Şu mu? Kodunu yazdık geldi. Günlüğünü açalım. Panorama'da daha önceki hedeflerine gelmiş ama şöyle bir sıkıntı var. Bu bölge çok uzun süredir kırmaya çalıştığı destek attı. Bence çok dikkatli olun. Burayı kırarlarsa fena verirler. Yani yapı yukarıymış. Yukarı yapının şeyi e, bu bölgede tutunma çabası var. Kırarsa fena olur. Biraz dikkatli olun. Rakam olarak söyleyeyim. altmışın altına kapanış negatif. altmış kırana kadar dikkat. Adem Demir, Ahmet Çimbaş, Bülent Bey teşekkür ederiz. Serkan Bey demiş ki haklısınız. Devlet her zaman on sekiz yaşındadır. Zamanında başbakanı gece pijamalarıyla karşılayanlar hükümet, hükümetleri biz kurar yıkarız diyenler vardı. Mesela bugün onlara öykünenlerin olması neyse emeklerinize sağlık. <laughs> Evet. Öykünenler var. Ama onlar bence devletin büyüklüğünü onlar da biliyorlar da devletin büyüklüğü iradeyle ortaya çıkar. Yani devleti yönetenlerin iradesidir. Güçlü irade devleti ortaya çıkar. Güçsüz irade çıkaramaz. Öyle söyleyeyim. Gürcan Bey merhabalar. Semih Bey teşekkür ederim. Ee, alırız er geç bu hisseler iki üç katına çıkar demiş Semih Bey. Çıkacaktır mutlaka. Yani bunun şeyi yok zaten. İstanbul'a selamlar İhsan Bey. <clears throat> Şimdi Necip Bey demiş ki Necip Çorumaz son bilançolar gösteriyor ki borsada yön aşağı sekiz bin beş yüz altına sarkacak diye düşünüyorum. Yani bilançolar olumsuz arkadaşımızın söylediği gibi e, yani mevcut bilançolar olumsuz olduğu için zaten yukarı gitmiyoruz. Yani bilançolar çok iyi olsa arkadaşlar bu da ne demektir? Ekonomi iyi demektir. Yani siyasete şuna buna bakmaz orada. Şimdi bütün hepsi bir araya geldiği zaman e, bilançolar kötü. E, ülke olarak siyaseten sıkışmış bir vaziyetteyiz. Yani e, son dönemde e, olan olaylar da hepsi bir araya gelince olumsuz bir tablo ortaya çıkıyor. Bu tabloda yukarı ivmeyi otomatikmen engelliyor. Öyle söyleyebiliriz. Cihan Bey, Cengiz Bey, Gani Bey teşekkür ederiz. Astor denmiş. Astor'a bir bakalım.
Arkadaşlar Astor biraz olumsuza evrilmeye başlamış, haberiniz olsun. Şu bölge tutsa güzel olurdu ama tutmadı. Burada yüz on beşin altı olumsuzdu. Baskı devam ediyor maalesef. Ee, burada yüzün altına sarkarsa biraz daha baskı artabilir. Yüzün altına sarkmasın. Elite denmiş arkadaşlar. Elite'de durum. Ya bu kağıt bir türlü yukarı hamlelerde güçlü davranamıyor. Şimdi de çok sert bir geri çekilme. Yani yapı çok hoş bir yapı değil, onu söyleyeyim. Şu yapı hoş bir yapı değil. Çünkü tepe yapmış, dip yapmış. Tamamen yani şimdi şöyle. Burası tamamen eğer bunu çalıştırırlarsa bu bir robo arkadaşlar. Çalışır çalışmaz bir şey diyemem. Bak bu yapı çok çirkin bir yapı. Bu gelirse ciddi başınız ağrır. Yani şu yapı çünkü gelme ihtimali var mı? Var. Bir zirve yapmışız, dip yapmışız, yeni zirve yapmamışız. Şu gelebilir. Gelirse zaten topu, şey, omuz baş omuz formasyonu net bir şekilde görünüyor. Devreye girebilir. Dikkatli olmak lazım. T C K R demiş. Kıraç Galvanis. Arkadaşlar Kıraç'ta benim açımdan iki tane hedef vardı. Birisi şuraydı, geldi. Şimdi şunu altı kaldırabiliriz. Yani bu yapı çalışır mı bilemiyorum ama çalışırsa kırk yedi hedef var, onu söyleyebiliriz. Geotek bence bekletecek. Yapı kötü. Hatta bayağı kötü evrilmiş. Evet, son dibin altına gelirse sıkıntı. Burayı da kırmış. Kırmamış diyelim de tam endeks gibi kırmış, sonra tekrar atmaya çalışmış. Burada dikkatli olun arkadaşlar. Geotek negatife dönmüş. Zorlu enerji denmiş arkadaşlar. Zorlu enerji olumsuz. Açayım haftalık grafiği. Görüyor musunuz? Zorlu enerji beş onun altında bizim için olumsuzdu. Dedik ki arkadaşlar dikkatli olun. İkinci olumsuz noktası dördün altında kapanışlardı. Şu anda da o başladığı için olumsuzluk devam ediyor. Yani şu, buradan nereye kadar gelir? üç kırklar. Şu anda üç kırk. üç kırkı da kırarsa bu sefer üç iki ellilere kadar. Yani olumsuzluk Yaşar Bey maalesef. İş girişim. İş nasıl yazılıyor? İş, İş, G, İş girişim. İş girişim grafik güçlü ama gereğini yapamadı. Şu grafik güçlü. Tutunursa belki bir deneme yapabilir. Tutunmazsa biraz sıkıntı yaratabilir. Normalde yapı güzel ama devamı gelmesi noktasında biraz problem yaşıyoruz. Forte. Forte altmış sekiz altmış dokuz bandını aşarsa yukarı tepki gelebilir. Forte'de yapı düzelmeye başlamış. Şurayı geçecek. altmış sekiz ellinin üstüne atacak. Atarsa devam. Orhan Bey teşekkür ederiz. Nuri Küçük demiş ki e, orayı yazmayayım. Analiz yapmanın tadı kaçtı demiş. Evet. Tadı kaçtı. Yani burada sadece gerçekten moraller bozuk. Hepimizin morali bozuk. Yani öylesine kendi kendimize avutuyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok arkadaşlar. Çünkü ne yaparsak yapsın hala aşağı veriyorlar. Şimdi Esenboğa Elektrik, şu çizimleri bir kaldıralım. Eğer isterlerse arkadaşlar Esenboğa Elektrik'te devamı gelir mi bilemiyorum. Ama şöyle bir şey var. Haftalık bakalım. Çünkü günlükte isterlerse bakın yapının hedefi burası. kırk yedilere kadar isterlerse alınır. Öyle söyleyeyim. Vakıf Finans. Ya iki yirmi beşi geçemedi bu kağıt. iki yirmi beşin üstüne atsa olumlu aslında arkadaşlar. iki yirmi beşi geçerse bu kağıt olumlu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi aşağıda da çok kötü bir yapı oluşturmuş. Burada da rakamı bir seksen altı. bir seksen altının altında kapanışlar burayı biraz sıkıntı yaratır Necdet Bey. Yani iki yirmileri geçmesi lazım bana göre. Yoksa <laughs> Entra. Entra'da al noktasını söyleyeyim. dokuz sıfır sekiz dokuz on bölgesini geçerse Kenan Bey. Yani burayı geçerse bir hamle başlatabilir. Ne kadarlık bir hamle diyeyim? Şu kadarlık. Geçersek on seksenlere kadar. Arkadaşlar başka sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.